Çok allellik ile ilgili diyor hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar çok allellik neydi? Bir karakteri belirleyen ikiden fazla gen bulunması. Normalde hep iki genden bahsediyoruz ya, işte büyük A küçük A değil mi? Büyük A küçük A olduğu zaman ne diyorsun? İki tane gen var diyorsun. Ama çok allellikte arkadaşlar ne oluyor? İkiden fazla gen bulunuyor. Aklınıza arkadaşlar bu A, B ve sıfır bizim kan grubumuz var ya. O gelsin. Bakın A geni var, B geni var ve sıfır geni var. Bakın üç tane gen var. Popülasyonda bu karakteri belirleyen ikiden fazla gen bulunmasına arkadaşlar. E, bakın yazmış zaten. E, ikiden fazla gen bulunmasına biz çok allellik diyoruz. Bu doğru. Diyor ki sağlıklı diploid bireylerde, yani iki en kromozom bireylerde karakterin oluşumu ile ilgili diyor tüm allellerden birer tane bulunur. Yani kan grubunu düşünün şimdi kendinizde. Yani bu şunu diyor size, diyor ki bu allellerden her birinden bir tane var sizde. Yani siz A, B, sıfır genini üçünü beraber taşıyor musunuz? Biz ne olabiliyoruz arkadaşlar? Şimdi iki N olduğumuz için her karakterle ilgili iki tane gen taşımamız lazım. İki tane gen. Ne taşıyorsunuz? Ya A A'yı taşıyorsunuz, ya A sıfırı taşıyorsunuz değil mi? Ya B B genlerini taşıyorsunuz ya da B ve sıfırı taşıyorsunuz. Ya A B genlerini taşıyorsunuz ya da iki tane sıfır geni taşıyorsunuz. Yani bakın bir karakteri belirleyen popülasyonda yirmi tane de gen olsa iki N kromozom bireyde bu karakterle ilgili iki tane gen bulunur. Biz üç tane gen bulunur derken bir bireyde üç tane gen bulunur demiyoruz. Popülasyonda bu karakteri belirleyen üç tane gen var. Ama bireyde iki N kromozomlu bireyde iki tane gen bulunur. Zaten bu ikilileri de yazdık. Tamam mı? Bu yanlış oldu. Birer tane bulunur diyor. Yani üç tane gen varsa popülasyonda o karakteri belirleyen sen de üç tanesi olmaz yani. Diyor ki popülasyondaki genotip çeşidi sayısı daima fenotip çeşidi sayısı kadardır. Arkadaşlar bakalım kaç tane genotip var? Bakın üç tane gen var ya. Kaç genotip var? Hepsini yazdım zaten. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bunu pratik olarak nasıl buluyoruz bu ikilileri? N çarpı N artı bir bölü ikiden buluyoruz. Çok allellikte genotip çeşidi sayısını. Genotip çeşidi sayısı. N nedir burada hocam? Alel gen sayısı. Kaç tane allel var bakın? A, B, sıfır, üç. üç çarpı dört bölü iki. altı genotip var. Yazdım zaten bakın. altı tane genotip yazdık. Peki fenotip çeşidi ne olacak? Arkadaşlar fenotip çeşidi baskınlık durumuna göre değişiyor. Mesela bu A, B sıfırdaki durum ne? Bakın A ve B eş baskın. Bu ikisi sıfıra baskın. Sıfır çekinik yani. Peki fenotipleri yazalım. Bakalım A olunca arkadaşlar A grubu oluyoruz.
A sıfır olunca bakın A sıfıra baskın olduğu için gene A grubu oluyoruz. B B olunca B grubu oluyoruz değil mi? B sıfır olunca arkadaşlar B sıfıra baskın olduğu için <clears throat> gene B grubu oluyoruz. A B eş baskın olduğu için A B grubu oluyoruz. sıfır çekinik zaten. iki sıfır geni bir araya gelecek ki zaten sıfır grubu oluşabilsin. Ee, sıfır grubu oluyoruz. Ne oldu şimdi? dört fenotip oldu ama altı genotip vardı. Dolayısıyla arkadaşlar bu her zaman tabii ki genotip çeşidi sayısı fenotip çeşidi sayısı kadardır diyemeyiz. Bu ne zaman mümkün olur? E, hepsi eş baskın olursa olur. Yani diyelim ki A B C genleri olsun. üç tane gen yani. Bunlar eş baskınsa o zaman fenotip çeşidi sayısı kadar genotip çeşidi olur. Ancak o durumda olabilir yani. Ama böyle çekiniklik, baskınlık durumu varsa e, o zaman ne olur arkadaşlar? Fenotip çeşidi sayısı tabii ki daha az olur. Tamam. Daima demiş, bu yanlış oldu. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? Doğru olan Adana mı oldu? Diploid yani iki en kromozomlu bir bitki türünde diyor, e, çiçek rengi karakteri üzerine diyor etki eden alleller A bir, A iki, A üç olup bu alleller arasındaki baskınlık durumu verilmiş. Bu bitki türünde diyor ilgili karakter bakımından oluşabilecek en fazla genotip ve e, fenotip çeşidi sayısı diyor ki hangisidir? Şimdi arkadaşlar bir karakteri belirleyen üç tane gen varsa bakın pratik olarak şöyle yapabilirsiniz. E, n çarpı n artı bir bölü iki. Tamam mı? Bu neyi verir size? Genotip çeşidi sayısını verir size. Genotip çeşidi sayısı. Kaç tane gen var? üç. üç çarpı dört bölü ikiden altı çeşit ne var o zaman? Genotip var. Genotip çeşidimiz altı. Fenotip çeşidini arkadaşlar nasıl bulacaksınız pratik olarak? Ben uzun uzun yapacağım onu. Pratik olarak önce bir söyleyeyim. Kaç tane arkadaşlar e, gen var? üç tane değil mi? A bir, A iki, A üç. Eğer eş baskınlık durumu yoksa, yani böyle e, düzgün baskınlık varsa e, genotip gen sayısı kadar gen sayısı kadar ne vardır? Fenotip çeşidi vardır. Fenotip çeşidi vardır. E, kaç tane gen var? Gen sayısı kaç? üç. O zaman üç tane fenotip var. Peki fenotip çeşidi hocam nasıl artar? Eş ya da eksik baskınlık olursa artar. Eksik baskınlık varsa artar. Kaç tane varsa o kadar artırırsınız. Yani A bir A ikiye eş baskın deseydi mesela ne yapacaktık? A bir A iki diye bir fenotip de ortaya çıkacaktı. dört diyecektik bu sefer, tamam mı? Evet. Peki tamam, pratik olarak dedik ki altıya üç değil mi? üç tane gen var, üç fenotip var, altı genotip var dedik. Şurada genotip çeşitlerini bulduk zaten.
Bu formülde. Cevabımız Ceyhan. Peki arkadaşlar ne yaptık biz yani? Aslında iki en kromozom bireyde neyi buluyoruz biz? Her karakterle ilgili iki tane gen olduğu için ikililerin sayısını buluyoruz aslında. Diyoruz ki bu birey iki tane A bir genini taşıyabilir. Tamam. Önce homozigotları yazalım. İki tane A iki geni taşıyabilir. İki tane A üç geni taşıyabilir. Yani bir karakteri belirleyen arkadaşlar iki tane gen var iki en kromozomu bireyde. Dolayısıyla bu çiçeğin rengiyle ilgili de iki tane gen taşıyacak. İkilileri yazıyoruz. Peki heterozigotlar ne olabilir? Mesela A bir, A iki olur değil mi? Ondan sonra A bir, A üç olur. Bir de ne olabilir? A iki, A üç olur. Kaç etti? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani burada bulduğumuz altı çeşit genotipi yazmış olduk. Tamam. Peki fenotip nasıl olacak? E, A bir, A bir olunca A bir fenotipinde olacak. A bir fenotipinde. A iki, A iki olunca A iki fenotipinde olacak. A üç, A üç olunca A üç fenotipinde olacak. A bir, A iki olunca bakın A bir, A ikiye baskın olduğu için bu da A bir olacak. A bir fenotipinde. A bir, A üçe de baskın aynı zamanda. Dolayısıyla bu da A bir fenotipinde olacak. A iki, A üçe baskın olduğu için arkadaşlar bu da A iki fenotipinde olacak. Çeşit soruyor bize. A bir, A iki, A üç. Başka çeşit var mı? Yok. Yani üç çeşit var. Tamam. Cevabımız ne oldu? Ceyhan oldu. Bir tavşan türünde kürk rengi karakteri bakımından bireylerin en fazla on çeşit genotipte olduğu belirlenmiş ise bu tavşan türünde diyor ilgili karakterin oluşumuna etki eden allel çeşidi sayısı diyor hangisidir? Arkadaşlar bakın genotip çeşidi sayısını biz nasıl buluyoruz çok allellikte? Genotip çeşidi sayısı eşittir n çarpı n artı bir bölü iki. Pratik olarak arkadaşlar buradan bulabiliyoruz. N nedir burada? Alergen sayısı. Alergen sayısı. Biz arkadaşlar genotip çeşidi sayısını vermiş burada. Diyor ki on çeşit genotip var. Siz buradan diyor ki n'i bulun. N çarpı n artı bir bölü iki. N ne olacak arkadaşlar? dört çarpı beş bölü iki değil mi? Dolayısıyla n nedir burada? dört. Yani bir karakteri belirleyen dört tane allel varsa o popülasyonda arkadaşlar ikililerin sayısı kaçtır? ondur diyoruz. Genotip çeşidi sayısı. Tabi o ikililerin içerisinde aynı ikililer de var. Farklı ikililer de var. Cevabımız Bursa olacak. Bir sincap türünde diyor B karakteri için dört tane, C için de diyor üç tane allel varmış. En fazla kaç farklı genotipte olabilir? Arkadaşlar önce genotip çeşidini bulalım. Bakın bir karakteri belirleyen dört tane e, gen varsa arkadaşlar bizim şöyle bir formülümüz vardı. Genotip çeşidi sayısı. Genotip çeşidi sayısı eşittir N çarpı N artı bir bölü iki. N neydi burada arkadaşlar? Allergen sayısı.
E burada alleli vermiş zaten. Kaç tane varmış arkadaşlar? dört tane. E ne oldu? dört çarpı beş bölü ikiden. Bakın burada arkadaşlar on çeşit ne var? Genotip var. on çeşit genotip arkadaşlar. Bu B karakteri için var. E buna bakalım. C için de üç tane varmış. Aynı şekilde bakın üç çarpı dört bölü ikiden. Bu da arkadaşlar altı çeşit ne varmış? Genotip varmış. İkisi beraber düşünürseniz arkadaşlar çarpacaksınız. Bunlar bağımsız çünkü. E ne oldu? altı çarpı on, altmış farklı ne varmış? Genotip varmış.
Bir karakter bakımından farklı fenotiplerdeki dişi ve erkek bireyin çaprazlanmasıyla oluşan yavruların aynı fenotipte ancak hem annelerinden hem de babalarından farklı fenotipte olduğu belirlenmiştir. Yani anne baba farklı olacak, çocuk da farklı olacak. Yani üçüncü bir fenotip ortaya çıkmış olacak diyor bize. Arkadaşlar otozomal tam baskınlıkta zaten iki tane fenotip var. Diyelim ki baba diyelim baskın fenotipli olsun. Şunlardan bir tanesi olacak değil mi? Büyük A, büyük A ve büyük A, küçük A. Yani de çekinik fenotipte olsun. Arkadaşlar üçüncü fenotip yok ki değil mi? E, şu şekilde olursa çocuk mesela anneyle aynı oldu. E, büyük A'yı alırsa buradan değil mi? Bu sefer de babayla aynı oldu. Dolayısıyla arkadaşlar burada verilen durum oluşmaz. Peki eş baskınlıkta olur mu? Şöyle yazalım bakın. Mesela diyelim ki A ve B eş baskın olsun. Baba A A yani A fenotipinde, anne B B yani B fenotipinde. E çocukta ne oluyor? A B, A ve B eş baskın olduğu için yeni bir fenotip ortaya çıkıyor. Bakın anne farklı, baba farklı. Çocuk da arkadaşlar bunlardan farklı. Üçüncü fenotipte olabiliyor. O zaman bu doğru. Otozomal çok allellik diyor. Bunu da arkadaşlar şöyle örneklendirelim. Diyelim ki A baskın B'ye, baskın C. Bakın üç tane gen var. Çok allellik bu demek zaten. Tamam mı? Peki şöyle olamaz mı? Mesela diyelim ki işte A B fenotip, genotipi daha doğrusu bu nedir? A B yani geldiği zaman A fenotipli oluyor. A fenotipli diyelim ki bir anne işte C C genotipli yani C fenotipli bir babayla evlensin. Mesela burada B C oluşabilir değil mi? Ne oldu bakın? Ee, baba A, anne C, çocuk ne oldu? B C baskın ya. E, bu B fenotipli oluyor. Bakın anne babasından farklı bir fenotipte çocuk ortaya çıktı. Bu da olur arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacak.
Aşağıdaki tabloda bir tavuk türünde diyor ibik şekli karakteriyle ilgili bazı fenotipler ve genotipler verilmiş. Diyor ki tablodaki veriler dikkate alınarak ilgili karakter için diyor e, aşağıdaki yorumların hangisi yanlıştır? Şimdi bakalım arkadaşlar, buradaki bakın iki tane gen grubu var. Bir R geni var. Bir arkadaşlar P geni var. Bakın bunlar baskınlık ve çekiniklik durumlarına göre burada ibik e, fenotipler arkadaşlar ortaya çıkıyor. Bakalım arkadaşlar, diyor ki bize tavuklarda ibik şekli karakterin sorumlu alleller diyor arasında yalnızca tam baskınlık vardır. Şimdi arkadaşlar kendi içine tam baskınlık varmış gibi duruyor ama dikkat ederseniz e, bakın R'nin çekinik, e, homozigot çekinik olduğu durumlarda, e, diğerinin arkadaşlar baskın olduğu durumlarda P'nin bakın bezeli ibik ortaya çıkıyor. İkisi de baskın gen taşıyorsa mesela ceviz ibikli oluyor. R baskın, P çekinik olunca gül ibikli oluyor. İkisi çekinik olunca bakın ne oluyor? Basit ibik oluyor. Yani kendi içerisinde arkadaşlar baskınlık durumlarının dışında gen gruplarının arkadaşlar bir araya geldiği zaman bakın ne oluyor? Fenotip etkilediğini görüyoruz. Sadece tam baskınlık var diyemeyiz arkadaşlar. İbik şekli üzerine etki eden iki genin diyor en az birer dominant allelini taşıyan tavuklar ceviz ibikli oluyor. Bir bakalım ceviz ibiğe. Bakın bir tane arkadaşlar baskın geni taşıyanlar P ve R'nin baskın geni taşıyorlar değil mi? E ne oluyor? Ceviz ibikli oluyor. Bunu da söyledik arkadaşlar tabloya göre. İbik şekli üzerine etki eden iki genin de yalnızca birinin resesif allelini homozigot durumda bulunduran tavuklar diyor gülibikli ya da bezeli ibikli oluyor. Bakalım gülübiğe. Bakın P'nin homozigot çekinik halini taşıyor. Ee, diğeri neydi? Ee, bezeli ibiğe bakalım. Bu da arkadaşlar bakın R'nin çekinik halini taşıyor. Diğerinin baskın halini taşıyor değil mi? O zaman bu da doğru oldu. Basit ibikli tavuk arkadaşlar bakın ikisi çekinik olacak. İle basit ibikli horozun çaprazlanması. Yani R R P P ile R R P P'yi çaprazlarsak diyor. Oluşan yeni nesil yüzde yüz basit ibikli olacak. Buradan zaten arkadaşlar bundan başka bir şey oluşmaz değil mi? Hepsi basit ibikli oluyor. Doğru. Ceviz ibikli tavuk ile diyor ceviz ibikli horozun çaprazlanması sonucu oluşan nesil diyor en fazla dört farklı ibik şekline sahip olabilir. Ceviz ibikli arkadaşlar diyelim ki yani şu R R P P ikisi heterozigot olacak. Tavuk ile ceviz ibikli gene diyor R R P P horoz diyor. Tamam. Arkadaşlar R'leri çaprazlayalım. Ne olur? R R R R R R R R. P'leri çaprazlarsanız ne olur? P P P P P P heterozigot iki tane. İki tane çekinik oluşma ihtimali var. Arkadaşlar burada zaten bakın buradaki e, çaprazlamalarda ne oluyor? Buradakilerin tamamı arkadaşlar oluşuyor gördüğünüz gibi. Zaten en fazla dört tane fenotip var tablomuzda. E, dört de arkadaşlar burada oluşabiliyor. Mesela bakın şu ikisi olursa, bakın şurası P P olacak. Bakın şu ikisi olursa ne oluyor bu sefer? Basit ibik oluyor. Ondan sonra şu heterozigotlar bir araya gelirse zaten ne oluyor şunlar? Ceviz e, ibik oluyor. İşte bunun çekini, işte bunun arkadaşlar baskını bir araya gelirse ne oluyor? E, bezeli ibik oluyor falan filan. Yani bunların hepsi arkadaşlar bu fenotipler oluşuyor zaten. Dört tane fenotipimiz var. Cevabımız Adana olacak.
Memeli bir hayvan türünde diyor post rengi allelleri T bir, T iki, T üç olup bu alleller diyor arasındaki baskınlık durumu T bir, T ikiye baskınmış. T iki ve T üç eş baskınmış. T bir zaten T üçe baskın oluyor. Bu durumda diyor ki buna göre diyor fenotipleri diyor olan bireylerin çaprazlanması oluşabilecek en fazla fenotip çeşidi sayısı diyor hangisidir? Şimdi arkadaşlar önce bakın kaç tane gen var? bir, iki, üç tane gen var. Kaç tane genotip var? altı genotip var değil mi? Nasıl buluyorduk? üç çarpı dört bölü ikiden. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu genotipleri yazalım. Bakın T bir, T bir var değil mi? Ondan sonra T iki, T iki var. Önce homozigotları yazıyorum. T üç, T üç var. Şimdi heterozigotları yazalım. Bakın T bir, T iki var. T bir, T üç var. Bir de ne var arkadaşlar? T iki, T üç var. Fenotipleri yazalım. T bir, T bir olunca zaten T bir oluyor. T iki, T iki olunca zaten T iki fenotipli oluyor. T üç, T üç olunca zaten T üç fenotipli oluyor. T bir, T iki baskınmış arkadaşlar. Bu T bir oluyor. T bir arkadaşlar T üçe de baskın. Bu da T bir oluyor. T iki arkadaşlar, bir saniye bunu şöyle yapalım. E, T iki arkadaşlar T üçe eş baskınmış. Bu da ne oluyor? T iki, T üç gibi yeni bir fenotip ortaya çıkıyor. Tamam mı? T iki, T üç oluyor bu. Evet. Şimdi arkadaşlar bunları yazdık. Şimdi diyor ki bize T bir ile T iki fenotipli iki bireyi çaprazlayın. Şimdi arkadaşlar T ikinin oluşması için zaten ne olması lazım? T iki, T iki olması lazım. Bu belli yani. Yani şunun genotipi belli. T iki, T iki olacak. Peki T biri nasıl yazacağız? Şimdi arkadaşlar T bir fenotipli olması için T bir, T bir olabilir. T bir, T iki olabilir. Tamam mı? Bir de T bir, T üç olabilir. Şimdi burada zaten T iki var. Tamam mı? O yüzden ben e, T bir, T üçü seçiyorum daha fazla olsun diye. Şunu seçeyim ben diyorum. Yani T bir e, fenotipli bireyin genotipini ben T bir, T üç diye yazarsam eğer ne oldu burada arkadaşlar? Bakın T bir, T iki oluşacak değil mi? T bir, T iki ne olacak arkadaşlar? Zaten T bir fenotipli olacak. Bakın T bir fenotipi oluşuyor burada. Başka T bir, T ikiden yine T bir fenotipi oluşuyor. Burada T iki, T üçten ne oluşuyor? T iki, T üç fenotipi oluşuyor. Yani iki tane fenotip oluşuyor burada. E, burasını biz e, T bir, T iki alsaydık. T bir, T iki. O zaman ne olacaktı? T bir ve T iki olacaktı değil mi? Gene iki fenotip olacakmış zaten. Evet, orada arkadaşlar aynısı oluşuyormuş. Buradan iki dedik. İki tane fenotip burada var. Geldik arkadaşlar T iki, T üç olursa. Zaten arkadaşlar T iki olması için ne olması lazım? T iki, T iki olması lazım. Fenotipi T iki olması için. T üç için de arkadaşlar bakın ne olması lazım şurada? E, T üç, T üç olması lazım. T üç, T üç. Bunlar çaprazlarsanız sadece buradan T iki, T üç fenotipi ortaya çıkar. Yani tek fenotip ortaya çıkar. T bir ile T üç çaprazlayılmış burada. Bakalım hemen. T üç arkadaşlar zaten T üç, T üç olacak. E, T bir arkadaşlar bunu çaprazlarsak T biri ne seçelim burada şimdi? E, T bir, T iki seçersek T bir, T iki ne olur burada arkadaşlar? E, T bir oluşur. T bir. Ondan sonra T iki, T üç oluşur burada. T iki, T üç oluşur. Başka da arkadaşlar bir şey oluşmaz burada. Bu da ne oldu arkadaşlar? İki çeşit oldu değil mi? Ne oldu o zaman? bir eşittir üç büyüktür iki mi? Cevabımız Ceyhan oldu. Bir bitki türünde diyor çiçek rengi karakter üzerine etki eden genin allelleri ve bu alleller arasındaki diyor baskınlık durumu şöyledir. Kırmızı, e, mor, e, beyaz verilmiş. Kırmızı, mora, o da beyaza baskınmış. Şimdi arkadaşlar üç tane gen varsa kaç tane genotip var? üç çarpı dört bölü ikiden altı genotip var. Kimler bunlar? Bakın K K olabilir, K M olabilir ya da K B olabilir. Arkadaşlar bakın kırmızı tabii ki diğerlerine baskın olduğu için bunların hepsi ne olacak? Kırmızı olacak fenotip olarak. Başka ne olabilir? E, M M olabilir. Tamam mı? M B olabilir. E, mor da arkadaşlar beyaza baskın olduğu için bakın ne olacak bunlarda zaten? Bunların tamamı mor olacak. Beyazın zaten tek ihtimali var. İki tane beyaz geni bir araya gelecek gibi arkadaşlar beyaz olsun. Altı genotipin hepsini arkadaşlar yazdık. Soy ağacı verilmiş. Diyor ki bazılarında diyor e, bireylerin fenotipini vermişiz diyor. Homozigot hangisi olabilir? Arkadaşlar önce beyazları yazın. Bakın tek ihtimalli ya. Bu ne olacak? B B olacak. Şimdi kırmızı ve moru çaprazlamışız. Beyaz olmuş değil mi? O zaman demek ki hem kırmızıda hem morda beyaz genin bulunması lazım. Demek ki burası K B'dir. Burası da arkadaşlar M B'dir. Değil mi? Yoksa beyaz oluşmaz. Tamam. Şurada mor var arkadaşlar. E, mor oluşması için M M ya da M B olması gerekiyor. E, mor oluşmuş burada. Burası beyaz zaten. Değil mi? Burada arkadaşlar e, mor geni alınmış. Tabii ki buradan da beyaz geni alınmış. Ama buraya arkadaşlar bakın bilemiyoruz. Eğer burada bir beyaz oluşsaydı bunun e, beşin çocuğu, o zaman ne yapardık? E, derdik ki burası M B olacak ama bunu diyemiyoruz şu an için. Geçelim bu tarafa arkadaşlar. Burada mor oluşmuş arkadaşlar. Mor oluşması için buradan M geni alınmış. Buradan arkadaşlar kırmızı genini alsam birden kırmızı mora baskın ya, o zaman mor olmaz. Demek ki buradan şuradaki B geni alınmış. Burada ne olmuş arkadaşlar? M B olmuş. Güzel. Kırmızı burada arkadaşlar, kırmızı geni var burada. Ne olabilir? Kırmızı olabilir. K K. K M olabilir değil mi? Bir de ne olabilir? K B olabilir. Bakalım hepsi de olabiliyor mu? E, kırmızı geni buradan alırsan, e, buradan moru da alsan, beyazı da alsan değil mi? Bu zaten e, kırmızı olacak değil mi? Burada ne olur arkadaşlar? E, buradan K genini almışız kırmızıyı. Buradan moru da almış olabiliriz. Buradan arkadaşlar beyazı da almış olabiliriz. İkisinde de arkadaşlar kırmızı baskın olduğu için gene kırmızı olur bu.
Homozigot kimler olabilir diyor değil mi? üç arkadaşlar bakın K K olabiliyor ya. Bu homozigot olabiliyor. Bakın bir K B heterozigot, iki M B heterozigot değil mi? beş arkadaşlar, beş de bakın M M olabiliyor. Homozigot olabiliyor. Zaten başka dört arkadaşlar K M ya da K B'dir. Bu da heterozigot. üç ile beş oldu değil mi? Evet, cevabımız Denizli oldu. Diploid bir kelebek türünde diyor kanat deseni üzerine etki eden alleller A bir, A iki, A üç olup bu allellerden diyor A birin A iki ve A üç üzerine baskın, A iki ile A üçün eş baskın olduğu bilindiğine göre diyor. Şimdi arkadaşlar şunu diyor bize, A bir e, baskınmış A iki ve A üçe, bunlar da birbirine eş baskınmış. Olay bu. Şimdi bize ne diyor? A bir fenotipindeki homozigot dişi birey. Arkadaşlar e, burada tabii e, üç tane gen var ya, altı tane genotip var aslında. Ben yazayım onları. Bakın A bir, A bir değil mi? A iki, A iki, A üç, A üç. Ee, başka ne olabilir? Bunlar homozigotlar. E, A bir, A iki olur. A bir, A üç olur. Bir de A iki, A üç olur. Fenotipleri yazalım. Bu A bir'dir. A bir, A bir, A bir'dir. A iki, A iki, A iki'dir. A üç, A üç, A üç fenotipindedir. A bir, A iki arkadaşlar baskın olduğu için A bir, A iki. Bu da A bir'dir. A bir tabii ki A üçe de baskın olduğu için bu da A bir'dir. A iki, A üçe eş baskın olduğu için A iki, A üç gibi bir şey ortaya çıkıyor. Eş baskınlıktan dolayı. Tamam. Yapalım. Peki bize ne diyor şimdi? A birdeki homozigot dişi birey. Arkadaşlar fenotipi A bir olacak, homozigot olacak ama. Bakalım A bir, A bir, A bir. Bunlar heterozigot. Bakın dikkat ederseniz bu homozigot. Demek ki neymiş? Bize diyor ki A bir, A bir ile kimi çaprazlayacağız? A iki fenotipindeki diyor erkek bireyin çaprazlanması. Şimdi arkadaşlar A iki fenotipinin ortaya çıkabilmesi için ne olması lazım? İkisinin de A iki olması lazım. Çünkü A bir ile yan yana gelince ne olmuş? A bir olmuş zaten. E, A üç ile yan yana gelince A iki zaten eş baskınlıktan dolayı A iki A üç olmuş. O yüzden ne olması lazım? A iki A iki olması lazım. Buradan zaten sadece A bir A iki, o da A bir'dir zaten değil mi? A bir A ikiye baskın ya. Şurada dolayısıyla oluşamaz diyor. A bir oluşur, diğerleri oluşamaz. Cevabımız Edirne mi olacak? Bir yılan türünde diyor pul pigmentlerin üretiminden sorumlu allellerden P bir geni e, siyah e, pigment oluşumunu sağlıyormuş. Bakın P bir siyah pigment oluşturuyormuş. Bunları yazalım. P iki geni kırmızı pigment oluşturuyormuş. P iki kırmızı diyelim. P üç ise arkadaşlar beyaz renk. Bakın P üç beyaz renk oluşturuyormuş.
Güzel, bunları yazdık. Devam edelim. Diyor ki P bir, P iki alellerini birlikte bulunduran heterozigot bireylerde pullar siyah kırmızı olurken demek ki eş baskınlık var. P bir, P iki eş baskın. P bir ile P iki eş baskınmış. Ee, ne diyor bize? Heterozigot bireyler de diyor ama P üç genini diyor bulunduran heterozigot bireyler siyah ya da kırmızı olmaktadır. Ha, demek ki bunlar arkadaşlar P üçe baskınmış. Tamam. Bunu anladık. Şimdi arkadaşlar üç tane gen var. altı tane genotip var. Hepsini yazalım. Bakın P bir, P bir. Ne olacak? Siyah olacak. Ondan sonra P iki, P iki. Ne olacak? Kırmızı olacak. P üç, P üç. Ne olacak arkadaşlar? Ee, bakın ne diyor? Ha, embriyonik dönemde ölüymüş. P üç geni homozigot olanlar. Bu ölüymüş arkadaşlar. Bunu çizdik. Ondan sonra başka ne dedik? Ee, P üç, P üç, P bir, P iki olursa P bir, P iki zaten eş baskınlık varmış. Bu zaten ne oluyor arkadaşlar? Kırmızı siyah oluyor. Kırmızı siyah. E başka e, ne var zaten? P bir, e, P üç var. Bu arkadaşlar ne olacak? Siyah oluyormuş zaten. Heterozigot diyor ya, bakın şurada neden anladık onu? P üç genini bulunduran heterozigot bireyler ya P bir'den heterozigot olacak ya da P iki P üç olacak yani. Burada ne olacak arkadaşlar? Siyah ve kırmızıymış. Bu da arkadaşlar P iki geninin dolayı kırmızı olacak. Yani buna baskın olduğunu şurada zaten söyledik. Tamam, iki, dört, altı genotipi yazdık. Bir tanesi ölü zaten. Şimdi burada çaprazlamalar vermiş. Diyor ki sonucu oluşan nesillerde en az bir embriyon öldüğü belirlendiğine göre. He. Demek ki P üç geni e, direkt yazabiliriz bakın bunlarda. P üç geni e, hepsinde var yani. P üç geni var. Bunda da var. Burayı boş bırakıyorum yani. P üçü yazdım. Buna da aynı şekilde bakın boş P üç, boş P üç. Bunda da bakın boş P üç. Boş dedim, oradaki geni yazacağız biraz sonra yani. P üç. Çünkü P üç P üç bir yere geliyor yani ikisinde de var demektir. Tamam. Bu çaprazlamalarla oluşan döller için diyor hangileri yanlıştır? Şimdi arkadaşlar kırmızı ve siyah çaprazlayacağız ya. E ne olacak o zaman burası? Kırmızı neydi? P iki değil. Burası P iki, P üç olacak. Diğeri de siyahmış arkadaşlar. Siyah olması için ne olması lazım zaten? P bir, P üç olması lazım. Burası da P bir'miş. E, diğerini yazalım. Kırmızı, ikisi kırmızıymış. E, kırmızı olduğuna göre arkadaşlar demek ki P iki yani olacak değil mi? P iki, P üç, P iki, P üç yazdık. Siyah ne olacak arkadaşlar? Siyah, e, heterozigot siyah da P üç olacak ya. P bir, P üç olacak burası. P bir, P üç.
Siyah erkekten şekilde bakın P bir, P üç olacak. Hepsini yazdık. Bize neyi soruyor? K'daki diyor ebeveynlerin ikisi de heterozigot olup bakın P iki, P üç, P bir, P üç. Evet, heterozigottur. Gelişen embriyoların en fazla üç farklı fenotipte olması beklenir. Gelişen embriyolar. P üç, P üç ölüyor zaten. Tamam mı? Gitti. Başka ne var burada? P bir, P iki var. <clears throat> P bir, P iki var. Başka P bir, P üç var değil mi? P bir, P üç var. Başka var mı? P üç, P üç öldü. E, P bir, P iki var. Değil mi? P bir, P üç var. Bir de arkadaşlar P iki, P üç var burada. P iki, P üç. Evet. Bakın bu ne oldu? P iki, P üç ne oluyor demiştik? Kırmızı. Bu kırmızı. P bir, P üç ne oluyor arkadaşlar? Siyah oluyor. P bir, P iki de zaten arkadaşlar ne oluyor? Kırmızı siyah oluyor. Evet. Kırmızı siyah. Tamam. üç farklı fenotipte oluyor dedik. Bu doğru. Diyor ki L'deki diyor ebeveynlerinden biri homozigot, diğeri heterozigottur diyor. L'ye bakalım. P iki, P üç heterozigot, P iki, P üç heterozigot. Bakın ikisi de heterozigot ki değil mi? Bir homozigot diyor. Bu yanlış oldu. Diyor ki M'deki diyor ebeveynlerin ikisi de heterozigot olup bakalım ikisi de arkadaşlar P bir, P üç, P bir, P üç heterozigot olup evet. Gelişen embriyoların tamamı siyah pullu olur. P üç, P üç öldü zaten. Burada ne oluşuyor? P bir, P bir oluşuyor. Başka P bir, P üç oluşuyor. Başka da arkadaşlar bir şey oluşmuyor burada değil mi? Bu nedir? P bir, P bir siyahtır. P bir, P üç de nedir arkadaşlar? Siyahtır. Evet, tamamı siyah oldu. Yanlış olan Bursa'm oluyor.